1916'nın karla kaplı doğusunda gökyüzü kadar soğuk ve karanlık günler hüküm sürüyordu. Bitlis ve Muş Rusların elindeydi. Halk korku ve çaresizlik içinde titriyordu. Ama bu sefer kaderin seyrini değiştirecek bir isim vardı: Mustafa Kemal Paşa. 27 Mart'ta Doğu cephesine atandı. 1 Nisan'da Paşa ünvanını aldı, ordunun yüreğine yeniden umut tohumları ekti. Zorluklara rağmen her adımı askerlerine cesaret verdi, her bakışı onları güçlendirdi. Yaralıları topladı, donmuş tüfekleri yeniden kuşattı, çökmüş moralleri aydınlattı. Ordunun yüreği yeniden çarpmaya başladı, karanlığın ortasında askerler zafer için harekete geçmişti. Ağustos gecesi sessizliği bozan yıldırım hızıyla bir taarruz patlak verdi. Dağlardan süzülen Türk askerleri Rus hattını bir bir yararak ilerledi. Muş'a varıldığında düşman şaşkın ve dağılmıştı. Geri çekilmek zorunda kaldı. Bitlis'e yürüyüşte Ruslar kalelerine sığınmaya çalıştı ama surlar birer birer düştü, Türk bayrağı göğe yükseldi. 7 Ağustos'ta Muş özgürlüğüne kavuştu. 8 Ağustos'ta ise Bitlis Osmanlı toprağına yeniden katıldı. O gün sadece şehirler değil, bir milletin ruhu da yeniden doğdu. Karanlığın ardından yükselen zafer, umut ve cesaretin simgesi oldu.